Beni dalga geçiyor. Ben daha konuşmam yani.
Aynen öyle. Yayına devam et.
Adamım Ali Osman.
Buradayım. Elma yiyorum.
Beni dalga geçiyorlar. Oy! Teyze mi Ronaldo mu?
Dişi organın içinde ana hücreler. Makrospor olmak için mayoz geçirirler. Üç verir biri büyür, megaspora döner.
Oğlum bu ne lan?
Ard arda üç mitozla sekize bölünürler.
Bu neydi kanka? Bu neydi oğlum? Şok oldum amına koyayım.
AYT 39. Ay pardon.
Şok oldum amına koyayım. Allah Allah, ortamı kes ortamı.
Alırım dedi mi?
Lan adam neyle sürüyor şeyi, çikolatayı?
Adam vallahi sarılıyor.
Allah akıl fikri versin.
Kanka o neymiş?
Dere boyunda yatmışsın, ölü kurbağadan korkmuşsun, ölü kurbağa senin amelin, bunu sana gömelim. Sen bir alaca tosunsun, yarısını koysam solursun, hepsini koysam ölürsün. Hani benim kısmetimde bakın.
Hani benim kısmetim.
İşte senin kısmetin. Bak, hadi, hadi sen.
Ey çekin, Battal Gazi'nin destanı geliyor. Sizi köpoğlar. He de lan he. Şarkıya gireceğim. He de lan. He he he. Delikanlılar dururken bana bak. Her gün gidersin bana bak bana bak.
Sigara içmek sağlığa zararlıdır. Sigara içerseniz çocuğunuz benim gibi olur.
Allah Allah.
Şöyle bir kalkış nasip eder mi?
Direğe çıkmış abim. İntihar etmek mi istedin abi?
Evet abi.
Maşallah var, ölmemişim bak yine hadi.
Ne oluyor ananı sikeyim.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü.
Amına koyayım. Bütün fabrika boyunca kovalamış ya. Ya bu ne kanka ya? Ne oluyor ya?
Konuş.
Ah.
Babayım ben. Babayım ben.
Oğlum bir kolonya verin lan.
Gönül vermiş boş yere. Çekip gitmiş bu yerlerden kadere. Küsüp gitmiş bu yerlerden kadere. Talihsizler, talihsizler, talihsizler.
قرب اللحم يلا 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 بالله الحدبه الحدبه أبو ايمان. عيالك سووا روح سووا روح طيحوا.
Ya ne oluyor kanka? Ne oluyor? Ne izliyoruz ya? O siktir. Bana bakın lan.
Son zamanlarda gençler arasında ateizmde bir artış var. Sence bunun sebebi ne?
Öncelikle cevap vermem için ateizmin ne olduğunu bilmem lazım.
Ateizm inanmamak oluyor dinlere.
derken duydum ama İnanmamak oluyor. Mortal Kombat.
Nasıl yani?
Sen bağırıyorsun. Sen bağırıyorsun.
Bağırma.
Oğlum çok tatlı lan.
Allah Allah. Allah Allah.
Bunlar Jakolar kadar konuşamıyor değil mi?
Ben bilmiyorum oğlum, konuşuyor lan bildiğin.
Bu da mısır bak. Bu da mısır. Orayı Orada mısır.
Allah.
O da aynı güne kıldı. Bu da aynı güne kıldı. Ben namaz kılmıyorum. Ben namaz kılmıyorum. Şu tarlanın sahibi namaz kılıyor. Bak şu mısırın sahibi namaz kılıyor. Ben de kılmıyorum. Bu oruç da tutuyor. Cuma'da müezzinlik de ediyor. Fetva da veriyor. Yapmadığı kavatlık da yok. Ama ben de kılmıyorum. İçim temiz bak. O mısır benim. Bu da onun hocanın. Adı hoca bu mısırın sahibinin. İşte aradaki fark görüyor. Kameraman yanlış yere çakıyor. Mısırı çak.
Baba yorgun. Baba üzgün. Baba yine yalnız.
Baba anamızı.
<laughs>
Dur.
Buyur abi gel.
Allah'a şükürler olsun diyecek. Allah'a şükürler olsun diyecek.
Gel gel gel. Şükrediyoruz zaten.
Allah'ımıza şükürler olsun. Bırak hemşerim ya. Aç. Ne aç ya? Allah.
Lan siktir git. Adam bahsetme koyarım şimdi ağzını gözünü siktirme. Yürü git. Aman koydum gitmesin.
Tamam abi.
Siktir git. Terbiyesiz adam. Şerefsiz ibne. Sikimin yağcısı.
Hey hey hey. Sakin, sakin, sakin.
Orospu çocuğu.
Oha oha. Ya bu nasıl bir görüntü ya bu? Nasıl bir görüntü ya bu?